Kalabalık.
Hepsi.
Sis atıyorum.
Kayo ona sıkıyor Kayo.
Sis atıyorum.
Ben smoke attım sanki.
Bunu kullanan gençleştim ve
O yanlış oldu.
C bastılar abi, bastılar.
Her yerdeler amına koyayım. Burada da var. Base
Cypher, Cypher.
Spike yerleştirildi.
daha hazır değil.
Phoenix geçti karşıya bu arada. Burada bizim burada.
Bir düşman kaldı.
City City.
Gizlice bakmak yok.
Kapattım City'yi.
Karşılarına gelebilir, dikkat. Ya City yine.
City, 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 City.
Bravo.
Bravo.
Ha, ne yapıyorduk?
Kanzi.
Güzel lan, asist aldım oradaki smoke'tan.
Patlamayacak mı şimdi?
Hı, iyi bari.
Güzel ya, oyunu her zaman böyle etki edebilmek çok iyi bence.
Eşsiz bir taktik uyguluyorlar.
Bence de.
Bence karakter kanka ultra OP değil.
Kaybetmenin formülünü bulmuşlar.
Herhangi bir dengelemeye de ihtiyacı yok diye düşünüyorum ben.
Bence de ya. Hani belki
Yani ilk defa dengeli bir şey çıkartmışlar gibi geldi bana açıkçası.
kanka çünkü onlar da sürekli nerf'le buff'la uğraşmak istemiyorlar. Onlar da bir yandan bunun şeyine varsın artık. Sürekli nerf buff nerf buff.
Yani gerek yok yani o kadarına.
A giriyor.
Gizlice bakmak yok.
Spike A'da düştü.
Gizlice bakmak yok. Özür dilerim.
Bir düşman kaldı.
Yakın yakın yakın.
Spike A'da düştü.
Av bitti.
Oradan kaç asist verdi bana?
Özür dilerim.
Vermedi mi gerçekten?
Yeah.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha.
<laughs>
Onu çift hallet.
Hayvan gibi rushlıyorlar lan.
Oğlum 105 asist kanka ya 105 asist
Hayvan gibi rushlıyorlar.
Helal.
44 44 mü?
4 entry.
44 dolar.
Cypher kankam diğer tarafa ben mi gideyim? Tamam ben gideyim.
Cypher gel gel şey yapsana, kameranı şuraya atsana.
Cypher duymuyor bizi. Arkadaşlar sessiz de değil adam.
Harbi mi? Ay.
Aha.
Okey. Okey tamam. Hiç farkında değilim lan.
Yok, problem değil. Ben de şimdi gördüm de. Keşke sesli olsa.
Şu kapıyı kapı.
Burası.
Bura rush, bura rush.
A yok.
Geliyorum kanka, geliyorum.
Sis atıyorum.
B B.
Kanka bomban var mı içeriye?
Hepsi.
Ananı sikim girmişler kanka.
55 asist ya yeter ama.
Cypher da orada mı?
Yani göremedim.
Gençleştim.
Kamerayla burayı kontrol et.
Göremedim kanka.
Yakın yakın.
İkisi de orada, ikisi de orada, ikisi de site'da.
Tamam.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Aha, duvara takıldım.
Spike B'de.
Nice oğlum. Helal helal helal.
Spike burada.
Kanka ben geldim sandım, gelmemişim, duvara takıldım ya.
Ultim hazır.
Aha, ultim geldi.
Kanka Phantom'ınızda ne var?
Nice.
Bende bir şey yok kanka.
Deli Pop.
Alabilir miyim bir tane?
Gel kral.
<clears throat> Kılıç pap.
Eyvallah.
Aa, Deli Pop Phantom.
Rica ederim.
Oha.
Hızlı bir A gelir gibi hissettim. Kaya dikkat et, seçil falan kullanıyor reis.
Tamam. Bıçak atacağım direkt.
Viper bir oraya bir oraya kuruluyor kanka. Anasına söyleyeceğim şimdi.
Var bir. A kalabalık.
Sesleri salıyorum.
Yo, hepsi orada. Onlar yakalanmamış.
Geliyor, tut. Bunu kullanmıyorum.
Ah bir tane daha. Reynard.
Rap var burada, geçemiyorum.
Clove trap yemeden baksan çok güzel evet.
Kanka burada bekliyorum ya.
Tamam kalk al öyle güzel bence. Kaya dikkat et gelecek.
Gizlice bakmak yok.
Buradan oynuyor arkadaş.
Bir düşman kaldı.
Bravo öldü bir tane daha.
Spike A'da düştü.
Köşede olabilir sana geliyor olabilir Clove dikkat. Sağ köşe dikkat Clove.
Kör atarım.
Bravo çok güzel takım. Hiç eklemedi lan eşek herif.
He, hiç bakmıyordu ama gelir mi gelmez mi?
Enteresan.
Kanka benim bu pingim ne? Hayırdır, ne oluyor?
Ne oldu lan? Bakayım.
140'lara çıkıyor, 100, 110, 100.
Düzeldi. Kanka biri Wi-Fi'den anlık bağlanıyordur bu arada.
OP aldım midden avlayayım bunları ya.
Tamam.
OP skin olan var mı arkadaşlar? Bayağıdır oynamıyorum da bir varsa deneyebilirim ya.
Yok kanki.
Ben de yok kankam.
O zaman bize Wi-Fi'yi kapatırız kanka, hiç problem yok.
Vallahi.
Bas kanka modemin tuşuna, kapanır direkt zaten. Üstten miydi?
Kapattım. Nereye kapatmışsın?
Bak düzeldi.
O zaman simli operatörle oynayacağız.
Hı.
Anlık biri çöktü Wi-Fi'ye çünkü.
Aa yok.
Sis atıyorum.
Midi görmüyorum.
Yakala.
Belki bomba var mı? Ah.
Var.
Aha öldü Zort.
Ya oğlum ne Jett şunun üstüne çıkmış lan.
Aa.
Ya Cypher, sana diyorum ki kamera at kamera.
Döner mi?
Gizlice bakmak yok.
Jet'ini bırakma kankam. Smoke bitti.
Sis atıyorum.
Yenisini atarız kardeş.
Spike B'de düştü.
Ya fuck, yakalandım ya.
Burada Cypher
İki tane.
Gibi biliyorum.
AWP alacak, dikkat et.
Sis atıyorum.
Son 30 saniye.
Özür dilerim.
Bir tane daha var orada.
Bir düşman kaldı.
13. Bir tane daha var orada.
Bravo.
Biliyorum.
Solun içerisinde.
Spike A'da düştü.
Nerede diğeri?
Bilmiyorum. En son B'de. Oraya geçti mi? Operatör de seviliyor olabilir. Ya operatör alabiliyor mu? Kayı yetişiyor mu?
Oğlum o nasıl geçti lan?
Ah be. Ent sıkıntı.
Aldım aldım.
Unuttum ya.
Abi bir dakika, kim aldı?
Ben.
Bir nokta seçip saldırıyor.
Al.
Ya buldun mu? Aa, teşekkür ederim.
Tamam.
Harikasın ya. İste atayım dostum.
Yo, para bol kanka.
Eyvallah canımsın.
6 küsür K para var, sıkıntı yok. Bunlar ağır atar mı ya? Sanki atarlar gibi geliyor ha.
Gelsin ya.
Ya Cypher kanka yanlış anlamadı. Adam doğru söylüyor bu arada.
Duymuyor duymuyor kral.
Hani ya ama
<laughs> Adam kapatmış çıkmış ya. Tam troll tip. Hiç şey yapmayın kendinize.
neyse kanka, yok bir şey demeyeceğim ya. Uğraşamam vallahi yazmayla şimdi.
Yorma yorma kendini, sıkıntı yok. 5-0.
Gizlice bakmak yok.
Aa yok ya.
Gizlice bakmak yok.
Güzel.
Spike ortada düştü.
Köşe.
Phoenix'in ultisi var. Onunla oynayacaklardır.
Sis atıyorum.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Duydun Jet A'da duydun.
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Pazar değil ama.
Neyi? Nasıl yemedi onu?
Aynen.
Yanına mı gitti?
Yanından aynen. Çok fazla yanından geçti.
Ah ulan. Clove Spike burada olacak abi. Tamam. OP yetişiyor mu?
Biliyorum kanka. O yüzden göstermedim kendimi.
Yok. Eyvallah eyvallah. Buradayım.
Bu sefer yetişmedi kanka, sorry.
Arkadaşlar yattığım yerden kalkmazsam hemen telaş yapmayın. Beni önce bir dürtün.
Evet ya, yakında vuramadım.
Ne oğlum, AWP'n varmış da zaten.
Ölmem ama ölü gibi uyuyor olabilirim.
Çektin mi yoksa?
Aldım şimdi, çektim.
Ha iyi, tamam.
Para var ya, sıkıntı yok.
Okey. Kanka bir de aynı yerden peek atmayalım. Alışıyorlar çünkü.
Aynen aynen.
Bak kanka Phoenix artı Reis şu an birlikte ultiyle uçacaklar içeriye.
A hızlı, ben A yakın yapacağım.
Bak neresi olursa.
Gelsinler bakalım.
Oğlum o adam.
Ben bıçakla bulurum ya. Eğer aynı
Wow.
Raze'i havada vurmaya çalışacağım buraya gelirse.
site gelirse.
Bilginiz olsun. Phoenix sizi.
Tamam.
Sis
B.
Aa yok.
atıyorum. Geliyor, tut.
Ay.
Dikkat dikkat.
Geliyor.
Spike B'de düştü.
Market.
Gittim mi sandınız?
Gitti misiniz?
Kanka ona asist al.
Spike yerleştirildi.
Kullanamam.
Bir düşman kaldı.
88.
Gizlice bakmak yok.
Lan oğlum.
Ya oğlum 88 la.
OP alabilir misin <laughs> kanka? Yaptım harekete bak.
Nerede nerede kanka nerede?
Şurada. Çarşı da çarşıya sakin.
Elektrik elektrik.
Çözme, bekle pezevenk.
Yok yok yakında. Eyvallah.
Aa duyuyor oğlum işte.
Yok yok duymuyor kanka.
Teşekkür ederim.
Tamam ben çözerim eyvallah.
O anladı ne demek istediğimi o. Bu taba bas görürsün, duymuyor zaten.
Öten aleti durdurdum.
Ha okey okey.
Solda sesi işareti yok.
Kanka Cypher ve Raze sürekli.
O hissetti benim ne demek istediğimi anladı o.
Ha?
Aa oğlum bu neymiş lan böyle? Hoş ya rengi.
Ha, teşekkürler. Simli op ya. <laughs>
Neymiş bakayım hele.
Ha, kanka hoş ama ha.
Battle Pass'in galiba.
Kanka bence güzel Battle Pass bu arada. Hoş gözüküyor.
Aa iyiymiş lan harbiden. Renkleri fena değil.
Teşekkürler dostum. Sağ olun.
Bu Battle Pass'in mi lan?
Tam Barbie gibi hissettim şu an kendimi. Niye öyle övüyorsunuz?
<laughs>
Bakacağım sen.
Şimdi çocuğa diyeceğim prenses gibi oynuyorsun, kavga çıkarma diyor ama. <laughs>
Aa adam izliyor <laughs> seni anladım.
Güzelmiş güzel.
Teşekkür ederim.
Çekilin yolumdan.
Sağ ol hayatım. Mid 1. Yukarıdan düş.
Gizlice bakmak yok.
Karbon yedi ha. Savaş bir
121 reis. B garaj beyler.
Dolduruyorum.
Oğlum böyle atıyorlar.
Gizlice bakmak yok.
Garajı bir daha smokladım.
Bomba!
Orada orada geçti. Sağ geçti şuradan.
Burada sağda. Sonuncu sağda bu yakın. Bravo.
Reyna'nın ağzına soktum kanka, gördün mü?
Yok kanka bu eşek Cypher izleyip şey vermeye çalışıyorum. Info bakıyordum.
Oğlum ağır iniyoruz adamlar. Ayıp oldu.
Sis atıyorum.
Oğlum deme işte öyle, şu an kaybedeceğiz bu roundu. Haberin olsun.
<laughs>
Onu demeyecektin işte. Oğlum böyle
Kanka
Derim ya gidecekse gitsin.
8'e 9'a yaklaşınca sizin niye hemen çeneniz açılıyor ya bu tarz şeylerde?
bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Öyle oğlum öyle. Sikiyoruz.
Heh.
Efendim.
13-0 ile 13-1 arasında çok bir KP fark oluyor mu?
Yok kanka olmuyor. Hepsi dengeli.
O zaman devam ya.
Onur ben şurada ulti açtım.
Devam devam.
Baktım Reyna şurada köşede oturmuş masum masum. Bir göz göze geldik. Ağzına soktum.
Henüz kazanmadık haydi.
<laughs> Acımadım.
<laughs> Aa.
Ay.
Koşarak vurdu amına koyayım.
Ama koşmaya başladı bunlar.
Sis atıyorum.
Yarınları yok ki heriflerin.
Çok iyi.
Oy.
Bakın şimdi.
Tamam durumlar eşit.
Sis atıyorum.
Harbi öndeyiz hatta.
Spike yerleştirildi.
Reyna low. Arkanda silahım var, al.
Geliyor, tut.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay nasıl yememiş?
Bir düşman kaldı.
Oy oy oy.
Oha.
Sağ yakına dikkat et.
Görüş kısıtlanıyor. Sis atıyorum.
Nice.
Helal sana.
Denebilir.
Oğlum bu Smoke'u çok seviyorum ben. Bu karakteri çok sevdim valla.
Hmm. Yetişirdi lan.
Kanka ne yapıyorsun lan?
Dur lan sakin yaraladım.
Para da var para, siktir et.
Neyse ne.
Yetişmezse para var.
Sakin.
Tek tabanca.
Ya hadi bakayım yetişiyor mu? Yetişiyormuş lan evet. Bir an uzak gibi geldi.
Gözlerim kapalı da yaparmışım.
Sakin ol lan, korktunuz değil mi? Gidiyor diye.
Anasının gözü.
Oğlum dedim ne yapıyor lan manyak?
Kanka
<laughs>
<laughs> Küfürlü o diyor. <laughs>
maçı falan siktir et, o vuruşuna yazık olurdu.
Evet ya.
Aynen kanka bu arada var ya ağzına 10 numara koydun. Yerleştirdin çocuğun ağzına direkt.
Teşekkür ederim. Ya bu ulti gitmedi ya Reyna'ya, orada telaş ettim.
He ya.
Bu adam koşarak yanlışlıkla vuruyor ya. Ulan dedim öleceğiz
Hı.
Baki.
yine.
Baki.
Efendim kanka.
Bu arada öyle bir yalan yok.
Efendim.
Golda adamlar hep yapıyor böyle şeyler.
Hı hı.
Öyle bir yalan yok kanka bu. Hatta ama pop poplayacaksın yani. Hani bırak pop poplayak.
Sevinsin gariban.
Tabi.
Bomba.
Oo koydum kanka.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum. Yakala.
<laughs>
Öyle koşamazsın aslan parçası.
Aha öldü Baki.
Nice.
Gençleştim resmen.
Bir düşman.
Aa!
Spike B'de düştü. Tertemiz.
La Baki. <laughs>
İşte gönlümüz gibi yatacak.
Beyler yalnız karşı ayıp oluyor.
Hak ettim bence.
Pantolonu çıkarmadan sikiyoruz adamları.
<laughs>
Tecavüz denir oğlum buna.
Kanka Reyna geçen beni koşarak vurdu ya. Çok zoruma gitti yani, intikam pornosu yapılması lazımdı yani ona bir.
Güzel oldu, güzel güzel.
Ama ağzına çok güzel vurdum ya.
Yazık amına koyayım. Adam haftalık duo kiralıyor ama 500 liraya. Hem arkadaşı yok hem fakir. Üzüldüm <laughs> amına koyayım.
Gizlice bakmak yok.
Mix mix.
Selam. Bye. Burası.
Baki sakın ses yapma kankam. Allah Baki! Gittim mi sandınız?
Gittim mi sandınız?
Korktum lan. Ya oğlum ya. Kanka sana sıkıyor.
Kanka pezevenk beni görmedi ki geçtiğimi. <laughs>
Ya oğlum sana sıkıyordu ben de.
Bu yarının son.
Evet Zeynep bir şeyler oldu.
Açın keselerin ağzını.
İnterneti 5 dakika kapattım, şimdi açarım.
Sonrası yok.
Açtım.
Tamam çöken kişi belli oldu kanka. Hemen join oluyor senin odaya çöken kişi.
Ee, Yok Zeynep normalde bağlanıyordu zaten.
<laughs> Kanka anı indirme mindirme varsa ondan şey oluyor, çökebiliyor ya.
Belki bilmiyorum ama.
<laughs>
Kanka ben bir hayvanlaşmak istiyorum ya.
Tamam kanka. Ne yapacağım?
Ha? Bana bunu alsana.
Absolute animal. O zaman sana şöyle bir yardım...
Bana al, bana bunu al.
Ne?
Geliyor.
Var kanka. Hadi oğlum yaparsın.
Bomba!
Ölüyordum.
Sis atıyor.
Kapattım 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 kapattım.
Çanta yolda.
Ya kanka ya.
Aa bak ya.
Ya yalan öldüm ya. Yalan öldüm ya.
Gizlice bakmak yok.
Ya mal gibi hayvanlık yaptım ya.
Kanka bu arada sen çek, o götlerin de Odin çekesi gelmiş.
Parası çekmişler abi.
Biliyorlar AP ile baktım çıkamıyor.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Nice. Elinize sağlık.
Shoulder deniyor çıkmıyor ama. Aklı çıkıyor ölecek diye.
Eline sağlık. Eline sağlık.
Taraf değiştiriliyor.
Eyvallah sizin elinize.
Helal Tiyam. Baki bir gaz atar mısın?
Olay komik geldi sadece. Dol senin
Gidiyoruz da hadi artık
Tamam.
asist şaka mı kanka?
bitirelim. Boş boş oturmayı özledim.
Kankam her masadayım, her fight'tayım kankam. Her fight'tayım.
Helal olsun lan sana.
Ölüyken bile fight'tayım kanka.
Adamın ikili kadar asisti var. <laughs> Bu nasıl çar harbiden?
Aa dur kanka sana atmayı unuttum.
İstesene Ghost.
Bazıları hayattayken yapamıyor.
Kankam bende değil o ghost. Benim değil ghost.
Kimde?
Az önce ben de çordum kanka.
Bende Fatih var, isteyen varsa.
Aa bak info geldi bir.
Tamam ben
Var mı bana alan?
Al bana attım birinize.
Silah var.
Silahımı atın ha.
Burası.
Beyler kapıdaki trap'i
Beyler.
İki kişi birden at.
Rakip Jet başlayalım yazmış kanka.
Kayo içeri atsana.
3-12.
Evet. Şey değil mi aslında bu bir challenge'tı. <laughs> Şimdi başlıyorsun.
Comeback kanka işte. YouTube'a
Comeback aynen.
5 tane var evet.
video çekiyorum falan.
Aldılar. Başıyla geliyor şu an.
Ben şuraya atacağım bıçağı.
Tamam. Biraz yap.
Smoke'larınızı koyuyorum kanka. Yapıştırın.
Sesleri salıyor.
Sıkıntı trap olabilir.
Oğlum bire basıyorum silah niye gelmiyor diyorum elime ya.
Orada değilmiş kanka. Sağ yakın büyük ihtimal.
Trap var mıdır acaba? Yok herhalde kanka.
Yo, CT ve burada. Sağ yakın yok.
Yukarıda kanka. Baki sağın var.
Dur Cypher sızdı. Cypher çok mu sızdı?
Baki sağın var.
Dur.
Lan 90 lan kanka lan.
Spike
B'de
90 Cypher.
kullan.
bir düşman kaldı.
Ay bravo lan. Market olabilir las dikkat. Çarşı falan.
Spike bende.
Oğlum bana bakma lan, adamlara bak.
Spike kuruldu.
AFK yazılı da yalan bence. Dikkat. Hadi lan 13-0. Haydi oğlum haydi oğlum.
Gizlice bakmak yok.
Kanka soldan geçerse ha.
CT.
City City.
19 can bizimki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman.
Vermem kanka.
Sen de kral. Alırsın.
Ya
Vermem kanka, vermem. Vermem, öyle bir şey yok.
Saldıranlar kazandı.
kendimden daha çok güveniyordum, rahatta kal.
Bu ekip can ya.
Eyvallah. Elinize sağlık beyler.
Arkadaşlar iyi günler. İyi bakın kendinize.
Sana da. Sen de.
Eyvallah.